Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Yeni bir açık sınıf yaşam boyu eğitim programında daha birlikteyiz. Bugün değerli konuklarımızla birlikte futbolu konuşacağız. Futbolun hayatımızdaki yerinden bahsedeceğiz. Futbol tabii hepimizi fazlaca ilgilendiren bir konu olduğu için istiyorum ki siz de sorularınızla zaman zaman bize katılın. E, sohbetimizi bu şekilde sürdürelim. Anadolu Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Sosyoloji Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın Nadir Suğur ve Doçent Doktor Sayın Emre Gökalp bizlerle birlikteler. Hoş geldiniz hocam. Öncelikle değerli vaktinizi ayırıp için bizlerle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Ee, şunu sorarak başlamak istiyorum. Futbol hayatın ta kendisidir. Futbol asla sadece futbol değildir gibi söylemler duyuyoruz. Ve bu noktada futbolu diğer sporlardan farklı kılan, bu kadar ön plana çıkaran nedir? Yani futbolun toplumdaki yerini nasıl değerlendirebiliriz?
Çok teşekkürler. Ee, yaklaşık on on iki sene önce, iki bin yılı diye hatırlıyorum, bir film vardı. Dar Alanda Kısa Paslaşmalar. Muhtemelen hepinizin ya da birçoğunuzun izlediğini düşünüyorum. İzlemeyen arkadaşlara da çok şiddetle tavsiye ederim. Bursa'da bir amatör takım etrafında gelişen olaylar konu ediliyordu. Serdar Akar'ın yönetmenliğinde işte Müjde Ar, Savaş Dinçel, Rafet El Roman, anımsadığım kadarıyla Erkan Can başrolündeydi. Ve izleyen arkadaşlarımız anımsayacaklar. Filmin bir yerinde hayat fena halde futbola benzer diyordu Erkan Can. Oradaki işte takımın kaptanı kimliğiyle. Aynı zamanda filmin afişinde de hayat fena halde futbola benzer ifadesi karşımıza çıkıyordu. Gerçekten oradan başlarsak hayat içinde yaşadığımız bu toplumsal dünyada, içinde bulunduğumuz bu toplumsal yaşam gerçekten birçok yönüyle futbola benziyor. Bütün zamanların en çok satan futbol kitabı Simon Kuper'in Türkçe'ye çevrilen haliyle anımsadığımızda futbol asla sadece futbol değildir diyor bize. Gerçekten Simon Kuper'in kitabına adını veren vurguyla futbolun asla sadece futbol olmadığını görüyoruz. Neden? Çünkü bize ilk etapta basitçe bir oyun gibi geliyor, bir spor alanı gibi geliyor. Fakat hepimiz az buçuk düşündüğümüzde çok iyi farkına varıyoruz ki futbol aynı zamanda bir kültür, futbolun ciddi bir toplumsal kültürel boyutu var. Futbol devasa bir endüstri, inanılmaz bir hani hem küresel düzeyde hem Türkiye özelinde baktığımızda çok büyük cirosu var. Futbolun siyasal önemi var, futbolun stratejik önemi var. Futbol küreselleşmeyle iç içe, futbol tüketim kültürüyle iç içe, futbolda cinsiyetçilik var, futbolda şiddet var, varoğlu var ve biz de işte bugün bu hani futbolun farklı boyutlarıyla, O sosyolojik önemini kısaca ve aramızda da paslaşarak, hani tam da o dar alanda kısa paslaşmalar yaparak ayrıntılarıyla görmeye ve burada birlikte konuşmaya çalışacağız.
Evet. Teşekkür ederim Emre Hocam. Ee, biraz böyle futbolla toplum arasındaki ilişkilere yakından bakıldığı zaman aslında futbol hiçbir zaman on bire on bir oynanan bir futbol spor oyundan ibaret değil. Ee, onun önemli bir parçası olan e, taraftarlar var. E, futbolun kuralları var. O kuralları yöneten bir hakem var. Arkasında bir endüstri var, bir medya var. Şimdi toplumla bunu e, karşılaştırdığımız zaman şöyle bir e, durum söz konusu. Aslında toplumda da bir e, kurallar bütünü var. Hukuk kuralları diyoruz. Tıpkı futboldaki kurallarda olduğu gibi. Futbolun hakemi varsa toplumda da toplumu yönetenler var. Siyasi aktörler, siyaset kurumu. Futbolda mücadele varsa kazanmak anlamında hayatın kendisinde de var. Biz de her birimiz kendi özelimizde hayatta var olabilmek için bir mücadele içerisindeyiz. Hayatın içerisindeki bütün olumsuzlukların da aslında bir anlamda olumlu yönleriyle birlikte spora, futbola sirayet ettiğini görüyoruz. Hani bir söz vardır ya, bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Aslında futbol da bir anlamda böyle. O futbolun yapısı hayatın aslında bize bir e, örneğini sunuyor. Mesela ne var? Hayattaki o mücadelemiz içerisinde eşitsizlikler, haksızlıklar var. O yapı içerisinde mücadele ediyoruz biz kendi özelimizde. Futbolun mücadele içerisinde de bu var. Kurallar ve kuralları uygulayan kişiler var futbolda ama aynı zamanda toplumda da kuralları uygulayan kişiler var. Ve futbolda da ev sahibi olan e, takım taraftarlarının ve kulübün e, bir baskısı vardır karar verici üzerine kendi lehine bir takım avantajlar elde edebilmek için. Toplumda da vardır aslında. Kendi yakınımızı, eş ve dostumuzu, akrabamızı, güçlü birisini kullanarak e, belli kazanımlar elde etmeye çalışırız. Hatta e, güçlüysek o gücümüzü kullanıp zayıf olanlar üzerinde bir takım kazanımlar elde etme e, çabası içerisinde oluruz. Gerekirse şiddete yönelik davranışları gösterdiğimiz toplumsal yaşamın bir benzerini futbolda da görürüz. O yüzden biraz böyle deplasman takımı sahada top oynarken e, seyirciler ve o atmosfer aslında biz güçlüyüz. Burada kendi sahamızda sizler zayıfsınız ve biz sizi burada o kendi gücümüzle yenebiliriz duygusunu biraz da kitleler orada tatmin etmeye çalışıyor. Şöyle bir e, e, kısa bir kitle psikolojisi açısından bakıldığı zaman peki biz neden çok seviyoruz futbolu? Çok itibar ediyoruz, maçlarını takip ediyoruz, saatlerce gece yarılarına kadar izliyoruz. Burada mutlaka bizi spora, futbola bağlayan özel bir takım bağlar olması lazım. Şimdi kitle psikolojisi açısından bakıldığı zaman birey aslında e, zayıf ve mağlup bir tarafı da vardır hayatın kendi içinde. Yani aslında bir takım hedefleri vardır ama onu gerçekleştirebilecek imkanları sınırlıdır. E, veya vasıfları yetersizdir veya haksızlığa uğramıştır veya baskıya uğramıştır. Güçlünün yanında ezilmiştir aslında bireyin kendisi. Ama o bireylerin her ezilen, e, mağdur durumda olan e, bireyler bir araya geldiği zaman aslında kendi güçlerini birleştirdikleri zaman, örneğin bir futbol karşılaşmasında kendi özelinde, kendi bireysel yaşantısında yapamadığı şeyleri yapabilir bir muktedirliğe sahip oluyor. Onun hazzını yaşamak istiyor aslında. Aslında hayatın kendisinde hep mağlup, orada galip gelmek istiyor. Orada zayıf gördüğü kişiyi ilk kez yenmek istiyor. Taraftar gruplar içerisindeki galibiyet coşkusunun yüksek olması bundandır. Mağlubiyet öfkesi de öyle. Mağlubiyet, mağlubiyet öfkesindeki yatan temel şey ise aslında oraya e, başarı e, bir sonuç elde etmek için geldiği bir yerde tekrar bir başarısızlıkla karşılaştığı zaman o içindeki negatif enerjiyi boşaltamamış oluyor. Boşaltamadığın, boşaltamamanın getirmiş olduğu bir öfkeyi aslında bir şekilde dışarı vuruyor. Ve birey bunu yaparken aslında, şimdi özellikle bu şiddetle ilgili konularda mutlaka muhtemelen geleceğiz ama birey aslında bireysel haldeyken ve kitle halindeyken farklı davranıyor. Ve hiçbir zaman bireylerin toplamı değil kitlenin hareketleri. Birey bunun farkında. O yüzden kitle halinde hareket ederken bireysel düzeyde yapmayacağı davranışları yapabildiğini görüyoruz. Mesela diyelim ki eğer bir şiddete eğilimli bir durum söz konusu olduğu zaman, diyelim ki sokaklara taştı ve vitrin camları kırılıyorsa, kendisi mesela normal şartlar altında bireysel olarak yapmayacağı bir davranışı orada niye yapıyor? Aslında yaparken bile en öfkeli halinde bile onun düşünüyor, onu planlıyor aslında, evet buradan bana zarar gelmez, bunun hesabını yapıyor ve aslında o davranışı çok saniyelik süreç içerisinde karar vererek yapıyor. Yani bunu bilerek yapıyor aslında. Kitle halindeyken o gücü arkasına alan birey aslında bir anlamda hani freni patlamış kamyonun yokuş aşağı gitmesi gibi bir olaydır. Bir anlamda o kırıcı ve yıkıcı davranışları gösterme ihtiyacı hissediyor ve mutlaka onu dışarıya vurmak durumunda. Yani toplumsal yaşamın içerisindeki bütün coşkuyu olumlu anlamda diyebiliriz. Bütün şiddeti, öfkemizi, mağlubiyetlerimizi, galibiyetlerimizi hep oraya aslında kitle olarak taşıyoruz ve orada onu boşaltmaya çalışıyoruz. Bizi aslında büyük, yani futbolun ve sporun bizi büyüleyen tarafı burası. Bir de onu görünür bir yerde yapıyoruz. Yani medyanın, binlerce insanın önünde yapıyoruz. Normal şartlar altında güçlü toplumu yöneten başta hakem veya bizde hukuk kurumu veya siyaset kurumu açısından bakıldığı zaman Tek bir söz dahi söyleme cesareti gösteremediğimiz kişilerin bir uzantısı olan hakeme karşı her türlü sözü söyleyerek rahatlıyoruz mesela. Çok popüler olan, iyi para kazanan futbolcular karşısında belki birebir e, karşılaşsak çok büyük bir saygı gösterecek olan bireyler mesela futbol karşılaşmasında çok küfürlü, çok e, negatif ifadelerle duygu, duygusunu ortaya koyabiliyor. Bu bir anlamda ikili bir yapı söz konusu ve futbol bizim o bütün o elektriğimizi, toplumda ne varsa olumlu olumsuz hepsini içine alan, e, toplumun birer uzantısı olan bir yapı. Toplumun hani bir anlamda e, çim sahalara yansımış biçimidir diyebiliriz futbolu.
Evet, taraftarlık olgusuna tabii ki geleceğiz ama ben şunu sormak istiyorum hocam. Futbol sektörü günümüzde artık milyar dolarların döndüğü bir sektör haline geldi ve takımların markalaştığı, yalnızca futbolcuların değil futbol takımlarının bile alınıp satıldığı bir dünyadayız. Bu da taraftarların artık biraz müşteri gibi görülmesi anlamına gelmiyor mu? Yani bu konuda neler söyleyebilirsiniz?
Evet, yani giriş konuşmasında da dile getirdiğimiz gibi gündelik yaşamda, toplumsal dünyada karşılaştığımız bütün olgular, bütün süreçler kendisini gerçekten futbolda da tekrar ediyor ve futbolda da biz bütün bu olguları ve süreçleri aynen görüyoruz. Dediğiniz çok doğru. Hani biz bugün genel olarak endüstrileşmeden, kapitalistleşmeden, tüketim kültüründen, küreselleşmeden söz ediyorsak iki binler dünyasında aynı süreçleri, aynı olguları futbol özelinde de gerçekten çok çarpıcı bir şekilde gözlemliyoruz. Ee, bin dokuz yüz doksan beş yılında Avrupa Adalet Divanı'nda alınan ve başvuru sahibi futbolcunun ismiyle anılan karar çerçevesinde Bosman Kararı diye geçer literatürde. O günden günümüze nereden baksanız yirmi seneye yakın on yedi on sekiz yıldır gerçekten tek tek futbolcuların değil bütün futbol takımlarının alınıp satılması mümkün hale gelmiş durumda. Ayrıntılara girmeye gerek yok ama hepimiz biliyoruz ki bugün sadece futbolcular için geçerli değil bu alınıp satılma durumu. Hani kulübün tamamı işte çok büyük küresel düzeyde diyelim ki milyarder iş adamları tarafından alınıyor, satılıyor. İşte yakınlarda Türkçe'ye çevrilen bir kitabın ismiyle Futbol A Ş gerçekten hani şirketleşmiş durumda günümüz futbol dünyası. Kitabın yazarının ifadesiyle bugün futbol kulüpleri ikiye ayrılıyor. Borsada kote olanlar ve kote olmayanlar. Hepimiz biliyoruz ki bu süreç hani Bir rüzgar gibi, bir dalga gibi bütün dünyayı içine almış durumda. Türkiye'de de özellikle ve sırayla başta büyük takımlar, işte o üç büyük, dört büyük takımlar olmak üzere hemen hemen birçok futbol takımı aynı şekilde borsaya kote olmuş durumda. Olağanüstü bir endüstrileşme söz konusu. Gerçekten olağanüstü bir hani tırnak içerisinde kapitalistleşme söz konusu ve siz de belirttiniz bugün hani rakamlara boğmak adına değil ama küresel futbol endüstrisinin cirosu iki yüz yirmi milyar dolar düzeyinde. Türkiye'de de bu rakam bir milyar dolar düzeyinde. Baktığımızda gerçekten olağanüstü büyük bir endüstriyle karşı karşıyayız. Ve tabii ki bu endüstri bir tarafında işte futbol endüstrisi dediğimiz endüstrisi medya endüstrisiyle, reklam endüstrisiyle değil mi, pazarlama endüstrisiyle de iç içe geçmiş durumda. Bilhassa medya ve futbol arasında hani bir sembiyotik ilişkiden söz etmek mümkün. Sembiyotik ilişki derken o biyolojiden ödünç alınan bir kavram. Yani bir hücrenin diğeri olmadan yaşayamadığı ilişki biçimlerine sembiyotik ilişki denir. Dolayısıyla hani futbolda günümüzde medya, özellikle televizyon olmadan, televizyon, medya, futbol olmadan neredeyse hani en önemli gelir kaynakları olması açısından birbirlerine bağımlı hale gelmiş durumda. Tabii bu süreç eş zamanlı olarak hepimizin hani teneffüs ettiği ve içinde bulunduğu tüketim kültürüyle, tüketim toplumuyla da çok yakından ilişkili. Ee, ünlü günümüzün en önemli sosyologlarından George Ritzer tüketim katedralleri der. Örneğin günümüzde stadyumlar tüketim katedralleri olarak yeniden inşa edilmekte, yıkılmakta ve yeniden yapılmakta. Futbola ilgili olan bütün hani konuklarımızın ve izleyicilerimizin çok iyi bildiği üzere bu süreç Türkiye'ye de büyük ölçüde sirayet etmiş durumda değil mi? Birçok özellikle büyük takımlar başta olmak üzere ve takip eden düzeyde Anadolu takımlarının statları yıkılmakta ve yeniden yapılmakta. Hiç dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Yeni yapılan stadyumlarda örneğin düne kadar olan atletizm pistleri artık yer almıyor. Değil mi? Hani hiç düşündünüz mü bilmiyorum. Neden yer almıyor? Fikri olan var mı? Dikkat ederseniz hani hangi şeye bakarsak bakalım, özü olarak olimpiyat stadyumu olarak yapılanlar haricinde atletizm pistleri ortadan kalkmış durumda.
Hocam zaten futbol fanatizmin yanında olimpiyat hani biraz sönük kalıyor. Ee, bu da e, kişileri etkilediği için e, stadyumlar ondan olimpiyat e, koşu bantları yapılmıyor mesela. Yani ondan değil mi?
Evet ama örneğin hani işte televizyon futbolu ismini verdiği önemli bir çalışmasında ünlü bir kuramcı futbolun tamamen televizyonun önceliklerine tabi olmasıyla durumu açıklıyor. Neden? Çünkü hani kameraların çok daha iyi konumlandırılabilmesi için, reklam panolarının çok daha iyi konumlandırılabilmesi için, reklam panolarıyla kameralar arasındaki mesafenin daralması ve hem tribündeki izleyicilerin hem de ekran başındaki izleyicilerin hem oyuna daha iyi konsantre olabilmesi hem de reklamları daha iyi görebilmesi için bugün atletizm pistlerinin neredeyse standart bir şekilde kaldırıldığını görüyoruz. Tabii sadece hani değişme ve hani yenilik atletizm pistlerinin kaldırılması değil. Aynı zamanda mutlaka birçoğunuz izlemişsinizdir. Yeni yapılan stadyumlara gittiğinizde, orada bir maç izlediğinizde eskiden stadyumlarda olmayan bir dizi yeni yenilik olduğunu görüyoruz. Örneğin restoranlar, oteller, alışveriş merkezi, birçok ünlü markanın butikleri. Tüm bunlara baktığımız zaman sadece izleyici stadyuma geldiğinde bir maçı izleyip hani tekrar evine dönmesi değil, aynı zamanda oldukça ciddi miktarda maç bileti ücretini ödedikten sonra aynı zamanda orada yemesi, içmesi, alışveriş yapması ve hatta diyelim ki gece itibarıyla düşündüğümüzde maçın bitişini hani evine gitmeye de bir anlamda zahmet etmeyip hani içerdiği otelde konaklayarak çok daha fazla diyelim ki harcaması ne yapılmakta? Örtük olarak beklenmekte. Kaldı ki hani maçı bittikten sonra saate dikkat çektik. Farkındaysak hemen hemen birçok karşılaşma tamamıyla o hani prime time denilen zaman dilimine göre ayarlanmakta. Hiç düşündük mü bilmiyorum. Özellikle üç dört büyük takım maçları farkındaysanız cuma, cumartesi, pazar akşamları ve bir diğeriyle kesinlikle denk gelmeyecek saatlerde oynanmakta. Neden? Çünkü izleyici başındaki seyirciler bir diğer maça kayarak bölünmesinler ve hep hemen hemen hepsinde bir izleyici yoğunlaşması gerçekleşsin. En çarpıcısı tabii bunlar hani sadece Türkiye özelinde ya da bir ülke özelinde gerçekleşen uygulamalar değil. Anımsayacağınızı varsayıyorum. Yaşınız müsait. iki bin iki Dünya Kupası Japonya, Güney Kore'de gerçekleştiğinde hatırlayacaksınız biz maçları değil mi? Çok hani aşina olmadığımız bir saat diliminde izledik. Neden? Hatta ve hatta oynayan takımlar da hani güneşin en tepede olduğu günün en sıcak saatlerinde müsabakalara çıkmak durumunda kaldılar. Çünkü esas hani küresel düzeyde en önemli Seyirci olan Avrupa seyircisinin prime time'ına uygun gelmesi ve dolayısıyla hani izlenme oranlarının, reytinglerinin hani maksimum düzeyde olabilmesi amacıyla maçlar hani Japonya'nın, Güney Kore'nin öğlen saatiyle oynandı ve prime time'da Avrupa seyircisi maçlarını izleyebildi.
Orada bir iki konuda ekleme yapmak isterim. Ee, mesela daha küresel düzeyde düşündüğümüzde mesela Barcelona ile Real Madrid ki dünya ölçeğinde izlenen kulüpler, onların maçları gece on birde başlar. Bütün Avrupa'da maçlar biter. Saat on birde mutlaka bu iki takımın maçı olur. Birisi cumartesi olur, diğeri pazar olur eğer Şampiyonlar Ligi maçı yoksa. Bu da yine küresel anlamda maç saatleri nasıl ayarlandığını gösteriyor. Şu yeni stadyumlarla ilgili ben de birkaç konuya değinmek isterim. O da şu, hani alışveriş merkezlerinde vardır ya bu alışveriş ve yaşam merkezi, yani içinde birden fazla şeyi bulabileceğiniz, uzun bir zaman dilimini orada geçirebileceğiniz bir mekanı sunar size. Stadyumlar da biraz bunlara e, benziyor aslında. Emre Hoca bahsetti. Hatta öylesi ilginç e, uygulamalar var ki mesela bu localar var. Mesela bu locaları satın alan firmalar, büyük holdingler yüksek meblağlarda en iyi konumdaki locaları satın alıyor. Mesela kimi önemli iş görüşmelerini maç günü o saat